Gençlerimiz birbirlerine örtü olacaklar. Kötülüklere karşı örtü olacaklar. Sıkıntılara karşı örtü olacaklar. Huzursuzluklara karşı örtü olacaklar. Peki nedir bizim örtümüz? Sevgidir. Hepsinden önce inancımızdır. İnancımıza, imanımıza göre yaşamamız lazım. İnancımızın gereği neyse ona göre yaşamamız lazım. Onun ilkeleri de sevgidir, saygıdır, sadakattir, sabırdır. Bakınız 4 S ile başlayan kavram. Kulaklarınıza küpe yapın. Birbirinizi sevin. Birbirinize saygı gösterin. Sadakat gösterin, dürüst olun. Birbirinize karşı dürüst olun. Size aşkın şifresini vermek istiyorum. Evlilik sürecini yaşarken mutlaka anlaşamadığımız konular olabilir. Zaman zaman tartıştığımız konular olabilir. İlacımız sabırdır. İlacımız tahammüldür. Genç kardeşlerim, sevgiyi, saygıyı, sadakati sabırla sürdürürseniz, tahammülle sürdürürseniz selamete ulaşırsınız inşallah. Huzura kavuşursunuz inşallah. Mutluluğunuz bir ömür boyu devam eder inşallah.
Birbirimizin yanında olarak, birbirimizin acılarını hafifleterek, birbirimizin mutluluklarını paylaşarak her türlü zorluğun üstesinden geleceğimizi gösterdik. Hamdolsun göstermeye devam ediyoruz.
Kıymetli çiftler, şunu hiçbir zaman unutmayın. İnşallah bizler sizlerin daima yanınızdayız. İnşallah bundan sonra da yanınızda olmaya devam edeceğiz.
Siz Zeynep Sarıkaya hanımefendi, Ökkeş Togay beyefendi'yi hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmaksızın özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, siz Ökkeş Togay beyefendi, Zeynep Sarıkaya hanımefendi'yi hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmaksızın özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, şahit olduk. Allah mesut bahtiyar eylesin inşallah. İlahi ya Rabbi, nikahlarını kıymış olduğumuz gençlerimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Kendilerine mutluluklar nasip eyle ya Rabbi. Ailenizi, yuvanızı ömrünüzün sonuna kadar muhafaza etmek nasip olur diyorum ve gelinimize emanet ediyorum aile cüzdanını. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kur'an-ı Kerim'inizi ihmal etmeyeceksiniz. Okuyacaksınız inşallah.